Digitale Racing'e hoş geldiniz. Bu kez biraz daha nostaljik bir içeriğimiz var. Fark etmişsinizdir. Formula birin formülü nereden geliyor? Formula birin ismi nereden geliyor? Birazcık beraber bunlara bakacağız ve aslında Formula birin yıllar içerisinde formülünün nasıl değiştiğini de hep birlikte göreceğiz. Digitale Racing'de içeriklerimizin devam etmesini istiyorsanız tabii ki kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyoruz. Bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki bu sefer hiçbir içeriği kaçırmazsınız. Onun dışında videoları beğeniyorsanız beğeni butonuna tıklamayı ve tabii ki yorumlarınızı, görüşlerinizi, eleştirilerinizi veya destek mesajlarınızı aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Şimdi Formula bir ismini çok içselleştirmişiz. Tabii ki Formula bir deyince kafamızda bir şey canlanıyor. Ama bunun bir formül, bir bir olduğunu düşününce ya bir dakika bu nereden geliyor diye insan düşünüyor. Formül aslında bir teknik kurallar bütünü. Formula bir terimi ilk kez bin dokuz yüz kırk altıda kullanılıyor. Formula A veya Formula bir küresel bir biçimde motor sporlarının zirvesindeki araçları tanımlarken Formula bir veya Formula iki ise daha küçük motor hacmine sahip araçların kategorisini tanımlıyordu. Burada bir üstünlük çok fazla yoktu. Buradaki formül uzun süre sadece motor hacmi üzerinden ilerledi. Genellikle de atmosferik motorlar ve kompresörlü motorlar için iki ayrı hacim sınırı koyarak geri kalan çoğu şey serbest bırakılıyordu. bin dokuz yüz ellide Formula bir Dünya Şampiyonası resmen başlıyor sizlerin de bildiği üzere. Bu sefer iki seçenek var. dört buçuk litre atmosferik veya bir buçuk litre kompresörlü motorlara izin var. bin dokuz yüz elli iki ve bin dokuz yüz elli üçte bazı markaların çekilmesiyle Formula bir otomobillerinin yeterli sayıda olmamasından çekinilerek Formula iki kurallarına göre Formula bir Dünya Şampiyonası düzenleniyor. yedi yüz elli cc kompresörlü motorlar veya iki litre atmosferik motorlar. bin dokuz yüz elli dörtte bazı markalar dönüyor. Mercedes onlardan bir tanesi. Atmosferik motorlar iki buçuk litre hacme yükseltiliyor. bin dokuz yüz ellileri genellikle bu kurallar içerisinde de tamamlıyoruz. Ama hala bir minimum ağırlık yok. Başka herhangi bir kural yok. Neredeyse açık diyebileceğimiz bir Formula serisi var. bin dokuz yüz altmışların başında ise kompresör yasaklanıyor. Motor hacimleri bir nokta üç ve bir buçuk litre arasında konumlandırılıyor. İlk kez dört yüz elli kiloluk bir minimum ağırlık kuralı getiriliyor ve tabii ki bir takım güvenlik kuralları formülün bir parçası haline geliyor. bin dokuz yüz altmışların başından itibaren bir buçuk litre kompresör veya üç litre atmosferik motorlara ilk kez aerodinamik kısıtlamalar da eşlik ediyor. Yeni kullanılmaya başlanan kanatlar hareketli olamazdı. Ki biliyorsunuz kanatların etkisini bulabilmek bile açıkçası Formula birde ciddi bir dönüm noktası. Hatta o dikme kanatlar aracın üstünde böyle tepede ve, e, Colin Chapman'ın genellikle başını çektiği ve bazen kazalara sebep olan, bazen tam istedikleri gibi işlemeyen ama deneme yanılma yöntemiyle ilerleyen bir formülden bahsediyoruz. Önce tabii ki geliştiriciler, aslında mucitler kuralları buluyorlar. Sonrasında eğer zararlıysa yasaklanıyor ve bu kedi fare kovalamacası Formula birde uzun yıllar boyunca devam ediyor.
Graham Hill's in second place. John Surtees in third. Out. Near the end of the race, a terrific duel between Clark and Graham Hill. But it's the champion who's first at the checkered flag. Hill.
bin dokuz yüz yetmişlerin başında minimum ağırlık ve güvenlik önlemleri formülün en çok değişen kısımları oluyor. Araç, pist ve görevlilerin güvenliği üzerine yapılan iyileştirmeler aslında dönemin sorunlarını da anlatıyor. Çünkü o dönem hem pist görevlileri hem pilotlar ciddi anlamda hayatlarını kaybediyorlar. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda turbo kendini göstermeye başlıyor ki onlardan da başı çekenlerden biri Renault'un sarı çaydanlık adını verdikleri turbosu. Tahmin edeceğiniz gibi dayanıklı olmadığı için sürekli tutuyor. O yüzden de sarı çaydanlık diyorlar. bin dokuz yüz seksenleri neredeyse tamamen domine ediyor turbo motorlar tabii. İnanılmaz bir güç, inanılmaz bir performans. bin dokuz yüz seksenlerin başında aerodinamik anlamda da gelişimler var. Lotus seksen sekiz yine Colin Chapman'ın takımı, yine Colin Chapman'ın aracı. bin dokuz yüz seksen üçte yasaklanan yer etkisi ancak iki bin yirmi ikide dönebiliyor. Bu dönemde genellikle turbo basıncı üzerinde kural değişiklikleri oluyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda turbo motorlar yasaklanıyor ama o aradaki turbo motor gücü anlamında gerçekten Formula birin zirvesi. Yani o formülün nerelere kadar gidebileceğini görüyoruz. Özellikle B M W otomobillerinden ciddi anlamda bir güç elde ediyor ve, e, sadece sıralama turunda bir tur atıp patlayan motorlar yapıyorlar. bin dört yüz beygir üretiyor o motorlar ve bir tur atıyor, ondan sonra kaldırıp çöpe atıyorsunuz motorları. iki bin on dörtte turbo hibrit olarak turbo motorlar döndü tabii ki ama önce bin dokuz yüz doksanlara ve iki binlere bakacağız. bin dokuz yüz doksanların formülünü ise aerodinamik ve elektronik kısıtlamalar belirliyor. Araçların sürekli hızlandığı, özellikle de viraj hızlarının arttığı her gelişme güvenlik nedeniyle yasaklanıyor. Viraj hızlarını belli bir seviyede tutmak için lastikleri bile değiştiriyorlar. Daraltılıyor lastikler, oluklu hale getiriliyor ki yerle temas alanı azaltılsın, onları bile kullanıyorlar. iki binlere geldiğimizde ise formül detaylı bir teknik kural kitapçığıyla açıklanabilecek hale geliyor. Çünkü bakıyorsunuz oradaki gri alanları görüyorsunuz ama gerçekten bir kanun kitapçığı haline geliyor. Başarı ağırlığı ve takımların katılımı yarış takımlarından, yani garaj takımlarından, garajistalardan büyük otomobil markalarına kayıyor. V on motorlar standart haline geliyor. iki bin altı iki bin on üç yıllarında ise V sekiz motorlar Formula bire ses veriyor. iki bin sekize kadar çılgınca ilerleyen aerodinami iki bin dokuzda neredeyse sıfırlanıyor ve iki bin yirmi ikiye kadar o başlangıç noktasından gelişim gösteriyor. iki bin on dörtte başlayan turbo hibrit güç ünitelerinin çağı ise hala sürüyor. Ve şimdi iki bin yirmi ikiye girdiğimizi düşünürsek yepyeni bir dönemde hem hızlı hem de geçişe yönelik kural değişiklikleri yapıldı. Ve bu sefer güvenliği biraz daha çözmüş, içselleştirmiş ve aslında bitirmiş bir Formula bir olarak ufak tefek değişiklikler ve geliştirmeler yapsalar da bu sefer seyirlik, bu sefer seyir zevkini arttırıcı kurallar iki bin yirmi ikiyi tanımladı. Bu dönemler içerisinde kuralların izin verdiği değişik otomobilleri de gördük ki onlardan bahsetmek gerekiyor diye tahmin ediyorum. Çünkü, e, bir formülden bahsediyoruz ama o formülde her zaman gri alanlar var ve mühendisler ve takımlar bu gri alanlarda yaşıyorlar. bin dokuz yüz elli dört ve bin dokuz yüz elli beşte tekerleklerin üstü kapalı bir Mercedes W yüz doksan altı versiyonu üç yarış kazanıyor. Açık kokpit ve açık tekerlek olarak tanımladığımız F bir tarihinde ilginç bir istisna. Bence güzel de görünüyor.
Mercedes-Benz decided to come back into Formula One in nineteen fifty-four.
It is impressive how high-tech this car was back then if you compare it to a modern car. It drives so well, it drives like a real racing car. Driving that car is an unbelievable opportunity, one of the most iconic racing cars in the world.
bin dokuz yüz yetmiş altıda altı tekerlekli Tyrrell P otuz dört yarış kazanıyor. Henüz formülde tekerlek sayısı belirtilmediği için. Ön lastikler biraz daha küçük, o yüzden aerodinamik açıdan biraz daha iyi bir avantaj sağlıyorlar. Ama bir taraftan da, e, yol tutuş anlamında avantaj sağladığını düşünüyorlar. Bir süre sonra lastikler standartize hale getiriliyor ve Formula bir aracında dört lastik olması <laughs> gerekiyor kurallara ekleniyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizde arka kısmında bir pervane olan ve bu şekilde otomobili yere basan Brabham B T kırk dört B katıldığı tek yarışı ilk üç hariç herkese tur bindirerek kazanıyor. Daha sonra takım patronu Bernie Ecclestone, ki bu ismi tanıyor olabilirsiniz, diğer takımların kendisine karşı politik bir tavır almasını istemediğinden sistem yasaklanmadan aracı kullanımdan çekiyor.
Nobody remembers the type mark. They just remember its immediate nickname, the fan car. Peterson, the Swede, making another slow start on his home track. Right from the beginning, the battle was joined between Andretti and Lauda in the front-running fan car. One race, one win, the Brabham fan car.
Formula bir dediğimiz zaman üzerine çok düşünmüyoruz belki. Ama bu işin formülünün de bir iki ufak kural ve bir iki motor kuralı dışında çok fazla detayı olmayan bir kurallar bütününden ortaya çıkıp, bir kategori olarak ortaya çıkıp sonrasında üzerine yüzlerce sayfa çalışmaların yapıldığı ciddi bir teknik kural kitapçığına ve milimetrik hesapların yarışlar kazandırdığı bir noktaya gelmesini görmek de hepimiz için güzel.